İyi Ki Varsın programından herkese mutlu hafta sonları dilerim. Ben Büşra Meşe Yıldırım. Bugün yine alanında uzman konu ve konuklarımızla karşınızdayız. Evlerinize misafiriz, kahvelerinizi alın gelin. İlk konuğumuz gıda mühendisi Ebru Akdağ. Hoş geldiniz.
Hoş bulduk Büşra Hanım.
Nasılsınız?
Çok teşekkürler, şükür. Siz nasılsınız?
Biz deyiz. İyi gördük sizi.
Sağ olun.
E, trans yağlardan bahsedeceğiz öncelikle. Trans yağ nedir? Yenilebilir bir şey mi? Sonradan eklenebilen, hani gıdalara eklenebilen bir şey mi? Nedir trans yağ?
Tabii, trans yağ son zamanlarda çok gündemimizde. E, hepimiz duyuyoruz ve hepimiz bir şekilde olumsuz şekilde fişledik ama ne olduğu çok fazla bilinmiyor.
Evet.
Trans yağ öncelikle sizin sorduğunuz gibi işte bir üretilmiş bir yağ çeşidi veya bir şeylerin içine eklenen bir yağ çeşidi değil aslında. Temelde iki çeşit trans yağ var. Birisi hayvansal trans yağlar, birisi de endüstriyel trans yağlar. Hayvansal trans yağlar doğal olarak oluşuyor. Nasıl derseniz, e, geviş getiren hayvanların midesinde istenmeden oluşan bir yağ asidi türü aslında. Bunlar doğal olarak oluşuyor ve hayvansal ürünlerde bulunabiliyor. Diğeri de endüstriyel trans yağlar. Endüstriyel trans yağlar ise yağların sertleşmesinde kullanılan eski bir yöntem dolayısıyla istenmeden oluşan bir yağ asidi türüydü aslında. Ee, tabii bunların e, riskleri, sağlık üzerindeki etkileri uzun zaman çok tartışıldı. Yalnız günümüzde artık Dünya Sağlık Örgütü diyor ki hayvansal doğal trans yağlarla endüstriyel trans yağların insanlar üzerindeki etkileri benzer. Dolayısıyla bunların tüketiminin azaltılmasında ikisi beraber olarak ele alınmalı diye bahsediliyor.
Evet. Peki ülkemizde kullanılıyor mu bu yağlar şu an e, birçok sektörde?
Şimdi öncelikle o kullanma kelimesi işte mesela yine bir yanlış anlaşmalardan biri.
Evet.
Çünkü hani konup kullanılan bir şey değil, istenmeden oluşuyor. Şimdi nerelerde var derseniz hayvansal üründen doğal olarak olduğu için onu çıkartamaz tabii ki üreticiler.
Hı hı.
Ama işin iyi yanı endüstriyel ürünlerde yöntem değiştirerek bunun bir çözümü bulundu. Türkiye'de bu konuda öncülerden. Ee, Türkiye'de iki bin yedi yılından bu yana endüstriyel olarak üretilmiş örneğin margarinlerde trans yağsız üretime geçilmiş durumda. E, ve bununla üretilen tabii bisküvi, gofret vesaire hangi ürünler olursa onlar da trans yağsız şekilde. Dolayısıyla e, burada tüketimimizi nasıl ayarlamamız gerekir dersek hayvansal ürün üret-, e, tüketimimizi biraz daha belki azaltmakta fayda var. Onun dışında da üzerinde zaten trans yağ yoktur logosu vardır ürünlerin. Bu logoların olduğu ürünleri tüketmekte fayda var.
E, diğer ülkelere göre e, ülkemizde e, daha mı artık dikkat edilmeye e, başlandı bu konu üzerinde peki trans yağlarla alakalı?
Aslında bunu niye çok konuşuyoruz trans yağ?
Evet.
Çünkü iki bin on sekiz yılının ortalarında Dünya Sağlık Örgütü küresel olarak trans yağlardan artık kurtulunması için bir çağrıda bulundu. Küresel bir kampanya başlattı. Böylelikle bu bütün dünyanın gündeminde, sadece Türkiye'nin değil. Ama ülkemizin, ülkemizle gurur duyacağımız bir başarı öyküsü var burada. Çünkü şu anda e, bunlarla ilgili politikalar, yasal düzenlemeler nasıl olsun diye hem Amerika'da hem Batı Avrupa'da birçok yerde konuşuluyor. Ama dediğim gibi Türkiye'de bu daha yasal düzenleme yokken üreticiler kendi inisiyatifiyle trans yağsız üretime geçmişler. Bundan on dört yıl önce. Şimdi böyle baktığınızda aslında Türkiye Amerika'nın on bir, Avrupa Birliği'nin on üç yıl ilerisinde. Yani bu gurur duyulabilecek bir şey.
Evet, kesinlikle.
Ee, ve hani biz bazen üzülüyoruz Türkiye adına güzel şeyleri konuşmak isterken bu öyle bir hikaye. O yüzden de dünyanın önündeyiz. Dünya Sağlık Örgütü başlattığı kampanyada da dünyaya iki bin yirmi üç hedefini verdi. Biz o hedeften de çok çok yıllar öncesinde bunu başardık. Hatta geçtiğimiz günlerde Dünya Sağlık Örgütü yeni bir rapor yayınladı. Ee, bu trans yağlar konusunda dünyadaki karneye baktı, yani nasıl insanların, ülkelerin durumu diye. Ve Türkiye'yi özellikle örnek gösterdi. Yani Türkiye'nin karnesi bu konuda pek iyi çıktı diyebiliriz.
Çok iyi. Peki yeni seneyle birlikte bir yasa geliyor. Bu konu hakkında ne düşünüyorsunuz? Trans yağlar dediğimiz zaman belki de ekran başındaki seyircilerimizin birçoğu hani katkı maddesi olarak da biliyor olabilir bunu.
<laughs> Doğru.
Ee, bu şekilde aslında e, faydalı bilgileriniz için ayrıca teşekkür ediyorum. Peki yeni bir yasa e, çıkacak yeni sene e, itibariyle. Bu konu hakkında düşünceleriniz neler?
Çok güzel işaret ettiniz öncelikle. Evet, sanki bir katkı gibi bir yanlış anlaşma var.
Evet.
Öyle bir şey yok. E, bu yüzden de zaten işte o yöntemi değiştirdiğiniz zaman trans yağsız döneme geçebiliyorsunuz. Bizde dediğim gibi gönüllü bir uygulamaydı bu. Bunun bir benzeri mesela Avustralya'da vardır, yine gelişmiş bir ülkede. Şimdi artık yasal düzenleme yürürlüğe giriyor. bir Ocak itibariyle artık bütün gıda ürünlerinde trans yağın yüzde iki güvenilir seviyeleri, yüzde ikinin altında olması gerekecek. E, ve bu çok güzel bir şey. Yani ben bir gıda mühendisi olarak Türkiye'nin böyle bir adım atmasından gurur duyuyorum. Hatta e, Avrupa Birliği'nin düzenlemesi önümüzdeki yıl Nisan ayında yürürlüğe giriyor. Onlardan bile daha önce bir şekilde Türkiye bunu yasal düzenlemeyle de yapmış olacak. Böylelikle önceden gönüllü uygulamayla olan e, bu uygulama bütün gıda sektörüne yayılacak ve zincir kapanmış olacak. E, bütün gönül rahatlığıyla da tüketiciler bunları tüketebilecekler.
Evet. Peki margarinleri e, özellikle konuşmak istiyorum. Yani margarinlerde daha önceden trans yağ vardı. Şu anda mı yok? Daha sonra mı e, bu kaldırıldı? Ya da bilinçlendikçe mi insanlar acaba e, yok edildi o e, trans yağ?
Çok doğru bir soru.
Hı hı.
E, çünkü niye bugün var, önceden niye vardı da bugün yok? Aslında bu da biraz kafa karıştırıyor tüketicilerde.
Evet.
Çünkü işte bir üretim esnasında oluşan bir yağ asidi türü ve eskiden e, herhangi bir yağ asidi, şimdi doymuş yağ asitleri, doymamış yağ asitleri vardır.
Evet.
Bunlardan biri olarak algılanıyordu trans yağ asitleri de. Daha sonra Harvard'da yapılan bir çalışmayla bunun kardiyovasküler riski arttırabileceği ortaya kondu. Böyle olunca da Aa, o zaman biz bundan nasıl kaçmalıyız diye e, bütün bilimsel araştırmalar, Ar Ge yatırımları bunlar yapıldı dünya çapında ve yöntemi bulundu. O yöntemleri uygulamadığınız zaman artık olabiliyor. Dolayısıyla çok uzun yıllardır işte margarinlerde e, trans yağsız olarak üretim rahatlıkla söz konusu.
Evet, bir de e, siz e, margarinlerden, yani ben özellikle notlarımdan biri e, margarinle alakalı e, hurafe ifadesini kullanıyorsunuz. <laughs> Bunun neden? Nedeni nedir?
Aslında bütün gıdalarla ilgili çok hurafe var Büşra Hanım. Yani margarin de bunlardan biri. Ama şu anda işte internette herhangi bir gıdayla ilgili bir araştırma yaparsanız hepsiyle ilgili negatif bir şey bulabilirsiniz. Tabii margarin de belki biraz şöyle, yani evlerimizde yapmaya alışık olduğumuz bir şey olmadığı için içindekilerin ne olduğu konusunda belki tüketicinin biraz kafası karışık. Halbuki aslında evde de yapabilirsiniz bu arada. Ee, öte yandan da tabii margarin bir katı yağ olarak görünüyor. Hani kasedeki belki biraz daha yumuşak ama genel algı katı olması ile ilgili. Belki de o yüzden farkında olunmadan hayvansal mıdır veya katı eşittir doymuş gibi yine bir yanlış algı var. E, sıvı eşittir doymamış yağ, katı eşittir doymuş yağ gibi. Halbuki bütün yağlarda doymuş yağ bulunur. Belki bu algılar dolayısıyla çok anlaşılmış bir gıda değil. Halbuki Türkiye'de yüz hanenin doksan ikisine girer. Yani insanlar kullanmıyorum dese bile herkes bir pasta börek yaparken vesaire margarini kullanır.
Değil mi? Mutlaka margarin kullanılıyor.
Aslında margarin dediğiniz tamamen bitkisel yağların karışımı. E, bitkisel olduğu için kolesterol içermeyen, e, dolayısıyla hayvansal ürünlere alternatif olan bir yağ çeşidi.
Evet. Peki açıkta e, satılan gıdalar için e, söylemeniz gereken şeyler var diye düşünüyorum.
Tabii bir gıda mühendisi olarak benim en hassas noktam onlar.
Evet. <chuckles> Evet.
E, çünkü gıda güvenliği en önemli konu bizler için. Yani bütün tüketiciler için olması gereken bir numaralı gıda güvenliğidir.
Mutlaka. Hı hı.
E, şu an içinde bulunduğumuz pandemide de zaten e, risklerin ne kadar yüksek olabileceğini daha net gördük. Birbirimizle tokalaşamazken açıkta satılan ürünlere insanların kimlerin olduğunu bilmediğimiz insanların elliyor olduğunu daha iyi anlar olduk. Dolayısıyla açıkta satılan ürünler eşittir risktir. İçerisinde ne olduğunu bilemezsiniz. Ne şartlarda üretildiğini bilemezsiniz. Yanından geçen birisi üstüne örneğin bugün için çok önemli hapşurduysa ne yapacaksınız?
Evet.
O ürünü te- temizleyemezsiniz. Ne kadar şartlarda orada kaldı. Bir de tabii ambalajlı ürünün özelliği doğru yönetmeliklere göre üretilmiş ve kalite yönetim sistemi içinde kontrollü olan gıdadır. Çünkü bakanlığın e, koşullarındandır. Onları yönetmeliklere uygun olup olmadığını dönem dönem kontrol ederler. Ama açıkta satılan ürün için böyle bir kontrol de yok. O yüzden e, güvenli gıda kesinlikle değildir. Çok büyük riskleri olur.
Bu konuda neler yapabiliriz mesela? E, nelere dikkat edebiliriz?
Şimdi biz bir tüketici olarak öncelikle gıda seçimlerimizde patron biziz. Onu fark etmemiz lazım.
Evet.
E, açıkta satılan ürün alıyorsanız bir risktir. E, tabii şundan bahsetmiyorum. Pazar kültürümüz vardır, çok değerlidir.
Evet.
Elbette pazardan meyve sebzemizi alırız. E, bunları yıkayarak da onların güvenliğini sağlayabiliriz doğru kullanırsak. Ama bu kontrolsüz olarak internette satılan, işte nasıl üretildiği belli olmayan açık ürünler için geçerli değil. İlk tercihimiz bir kere ambalajlı ürün olması lazım. Ama onlarda da ürün üzerinde bizleri bilinçlendirmek için gereken bilgiler vardır. Bunları kontrol etmek lazım. Mesela elbette son tüketim tarihi nedir?
Evet.
Geçmiş mi? Ürünün ambalajında bir bozulma var mı? Besin değerleri nedir? İçerisinde ben kendime göre bir düzenleme yapmak istiyorsam aldığım karbonhidratta, yağda, tuzda bunlara bakıp ona göre ben miktarını ayarlamalıyım. Veya alerjenler çok önemli. Bugün bir alerjiniz olursa çok ciddi risk altına gidebilirsiniz.
Evet.
Ve e, ülkemizde de bu yılın başına itibaren Avrupa'ya paralel olarak alerjenlerin başlı başına e, on dört tane önemli alerjen vardır. Alerjik reaksiyon göstermesini sağlayan e, proteinler, gıdalar. Bunların hepsi yazar ürünün ambalajında. E, ama işte açıkta satılan ürünlerde yine bunu bulamayacağınız için ilk tercih ambalajlı gıda olmalıdır.
Evet. Peki bu pandemi döneminde işte ikinci dalga geliyorlar. Bu süreçte nelere dikkat etmeliyiz? Bize önerileriniz var mı?
Tabii şimdi gıda hayatımızın her noktasında.
Evet.
E, pandemi döneminde de yine bana çok sorulan sorulardan biri gıdadan e, koronavirüs bulaşır mıydı? Şimdi bu tabii yeni bir virüs çeşidi ve çok araştırma yapılıyor ama bu bugüne kadar uluslararası otoriteler dedi ki şimdiye kadarki bulgulara göre gıda kaynaklı bir bulaşma yok. Ama tabii ki biz yine de tedbirimizi almalıyız.
Tabii.
E, zaten bu virüsle ilgili değil, genel olarak gıda hijyeniyle ilgili kurallar bizi bütün bakterilerden, virüslerden korumaya yönelik kurallardır. E, bizim de bunlara dikkat etmemiz lazım. Nedir? İşte zaten e, sosyal mesafelere dikkat etmemiz, elimizi sürekli yıkamamız gibi şeyler zaten söz konusu.
Evet.
Biraz gıda alışverişlerimizi azaltmamız gerekiyor. Yani e, insanlarla kontağa geçeceğimiz zamanı azaltmak için. E, böyle dönemlerde de o yüzden işte baklagiller, dondurulmuş ürünler gibi besin değerini uzun süre saklayan ürünler de biraz daha tabii e, bizim için avantajlı olabiliyor. Bir de eve geldiğimizde dikkat edeceklerimiz var tabii. E, öncelikle işte o ürün poşetini bir tezgaha koyuyorsanız orayı hemen dezenfekte etmek, ürün poşetlerini atmak, e, ambalajlara dokunduktan sonra elimizi yıkamak kendimize dokunmadan önce.
Peki o ambalajları yıkala-, yıkamalı mıyız? İşte makarna paketiydi işte.
Yok, yok. Yani onlarda hatta bazılarının çok ufak nefes alması için şeyler, delikler de olabilir. Onların içinden geçecek deterjan, sabun bunlara zarar verir. Siz başka riskler yaratırsınız.
Meyve sebzeleri, yani çiğ tüketeceğiniz ürünleri, çiğ derken aman ha et, yumurta gibi ürünlerin kesinlikle yıkanmaması gerekir. Bunun da altını çizelim. Meyve sebzeleri akan suda uzun süre yıkayacağız. Bu önemli ama kapalı ambalajlı gıdaları hayır, yıkamaya gerek yoktur. Sadece her defasında ona dokunduktan sonra bir elimizi yıkayalım ama bu zaten genel hijyen koşulları için de geçerli bir durum. Bunlara biraz daha dikkat etmek lazım.
Evet. Aslında hani kışlık hazırlığına gireriz, işte o domatesler, konserveler falan yapılır ya, aslında en güzeli onlarmış değil mi? <chuckles>
Orada da çok büyük riskler var aslında.
Öyle mi?
Doğru yapıyorsanız, çünkü orada e, belli bir sıcaklığa getirip de işte bütün bakterileri, virüsleri öldürebiliyor olmanız lazım.
Hı hı. Hımm.
Ev şartlarında bazıları çok mümkün değil doğru ekipmanınız yoksa.
Hı hı.
İşte o yüzden mesela dondurulmuş ürünler çok büyük bir avantajı aslında.
Evet, onlarla alakalı da e, soracaktım. Dondurulmuş ürünlerde nelere dikkat etmeliyiz? Çünkü, çünkü e, biz de evlerimizde yapıyoruz mesela, işte e, buzluğa atıyoruz, aman elimizin altında olsun, işte aman kış olur, yağmur çamur olur, işte dursun, lazım olur. E, bu konuda nelere dikkat etmeliyiz?
Hı hı. Tabii zaten hangimiz sevmez ki şimdi taze taze alırız pazardan <laughs> dondururuz ama şöyle bir e, avantajı var dondurulmuş olarak aldığınız ürünün.
Evet.
Biz evde dondururken ne yapıyoruz? Bunu ayıklıyoruz, yıkıyoruz vesaire ama buzdolabında o yavaş yavaş donuyor. Şimdi düşünelim ürünlerin içinde, yani o örneğin bir ıspanağın içinde yuvarlak hücre zarları olduğunu düşünün. Yavaş yavaş donarken o hücre zarı çatlıyor soğuktan dolayı ve hücre zarı çatladığında içindeki besin değerini dışarı veriyor. O yüzden de biraz besin kaybediyor biz dondururken. Aslına bakarsanız tabii bunlar yani çok bilinen şeyler değil.
Hmm, evet, bakın bunları bilmiyoruz mesela. Evet.
Çok haklısınız. Bir yandan da şimdi siz o sebzeyi aldınız pazardan veya marketten ama oraya gelene kadar genelde bir haftalık bir ömrü var. Halbuki e, hasat edildiği andan itibaren onun vitamin değeri düşmeye başlar. Bir haftada zaten biraz vitaminini kaybetmiştir. E, dondururken biz de birazcık besin değerini kaybediyoruz. Tabii bu güvenlik açısından riskli bir şey değil. Ama e, işte diğerinin avantajı şu, e, dondurulma tesislerinde sekiz saat içinde maksimum o gıdalar şoklanır.
Hmm.
Şoklamadan da kastımız şu, biz şimdi eksi yirmi dereceye konuyoruz. Orada yavaş yavaş donuyor dedik ya.
Evet.
E, sektörde gelen bu ürünler bir anda şoklanır ve üç beş dakika içerisinde eksi kırk dereceyle şoklandığı için o kristaller e, kırılma vakti bulamadan kapalı kalır. O yüzden de besin değerini kaybetmez. Dolayısıyla yapılan araştırmalara baktığımız zaman pazardan aldığınız ürünün besin değerinden daha yüksek çıkar dondurulmuş ürünlerde mesela. Hani biz hep acaba katkı mı var diye düşünenler olur veya işte onun besin değeri ne kadardır derken aksine zaten koruyucu katkıya hiç gerek yok.
Evet.
Ee, öte yandan da besin değeri pazardan aldığımızdan bile yüksek aslında.
Evet. Bu ürünler peki mesela e, şunu merak ediyorum. Çıkarttığımız zaman hani açılıyor ya, çözülüyor. E, tekrar buzluğa koyamıyoruz değil mi?
Çok doğru, evet. Ee, ve bu çok dikkat edilmesi gereken bir şey. Özellikle hayvansal ürünlerde nasıl çözdürmek gerektiği de çok önemli.
Evet.
Ee, tezgahta bırakarak çözdürme hiçbir zaman doğru bir e, yöntem değil. Dondurulmuş ürünlerde ise Zaten genelde porsiyonluktur ama siz onu dondurmadan önce veya dondurulmuş ürünü de aslında ayırabilirsiniz. Yani onlar da kendi içinde ayrı, kendi ayırdığımız biraz daha böyle hacimsel olarak birbirine yapışık oluyor ama dışarıdan aldıklarınızda ufak paketlere koyup da dondurabilirsiniz eğer tek başınıza o fazla geliyorsa.
Evet.
Ama dediğiniz gibi çözdürdükten sonra tekrar dondurmak yanlış olur.
Peki e, dolaptan aldığımız zaman e, dediniz ya hani tezgahta e, onun açılmasını beklemek çok doğru değil.
Evet.
Nasıl çözülmesi gerekiyor?
Birkaç yöntem var. Doğrudan pişirmek bunlardan biri. Zaten sebzeler için genelde yaptığımız bu. Mikrodalga fırında o gıdanın zaten mikrodalga fırınların kılavuzlarında vardır.
Evet.
Hangi derecede ne kadar sürede çözdürülmesi gerektiği yazar.
Hı hı.
Ee, veya bir su içinde bekleterek çözebilirsiniz.
Evet, annemin e, sistemi doğru, onu suyun içinde çözdürür hep.
Evet, bu, bu üç yöntem en önemlisi ama özellikle hayvansal gıdaları tezgahta e, bırakır çözerseniz mikroplar için harika bir parti başlatmış olursunuz.
<laughs> Öyle. <laughs> Çok teşekkür ediyorum.
Ben çok teşekkür ederim.
Ayaklarınıza sağlık. Yine sizi burada görmek isteriz.
İnşallah gelmek isteriz.
Sağ olun.